Teknolojinin ekonomiye kazandırılarak yüksek katma değerle ticarileşmesini sağlamak amacıyla kurulan Antalya Organize Sanayi Bölgesi Teknopark firma kabulüne başladı.
Burada bir firmanın faaliyete geçebilmesi için müracaat aşaması var ki bu bakanlık tarafından belirlenmiş bir standart, bir Türkiye'deki bütün teknoparklar için geçerli bir prosedürdür. Orada projesini bize sunuyor. Akademisyenlerden oluşan 3 kişilik bir hakem heyeti bu projeyi değerlendiriyor. Onların değerlendirmesinin olumlu gelmesi sonucunda biz müracaatı kabul edip Teknopark'a o firmayı kabul edebiliyoruz.
Teknopark'ta Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim yapan fabrikaların Ar-Ge faaliyetlerini destekleyecek oluşumlara öncelik verip güçlü bir ekosistem oluşturulması hedefleniyor.
Teknoparklarda bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, yazılım firmaları önemli. Burada da yazılım firmaları var ve olacak. İnşallah yenileri de gelecek. Tabii Antalya Organize Sanayi Bölgesi gibi çok farklı üretim alanlarının olduğu bir bölgede sadece yazılım firmalarıyla sınırlı kalmak istemiyoruz doğal olarak. Nanoteknolojiden biyoteknolojiye, tarımla ilgili bir takım Ar-Ge'lerin de burada olmasını istiyoruz. Zaten var o tür firmalar da burada. Onların da artması yönünde çalışmalarımız var. Yani tek bir sektöre bağımlı kalmak istemiyoruz.
Yeni girişimlere finansman desteği de sağlanacağını belirten Antalya Organize Sanayi Bölgesi Teknopark yetkilileri girişim sermayesi yatırım fonu kurma çalışmalarında sona yaklaşıldığını belirtti.
Yeni girişimlere, işte belki kuluçka merkezinde başlayan veya kuluçka aşamasını aşıp artık normal Ar-Ge seviyesine gelmiş projelerin ihtiyacı olan sermayeyi bu girişim sermaye fonu Teknopark çatısı altında sağlayarak bu firmaların en kısa sürede Ar-Ge'den üretime geçmelerini sağlayacak bir ekonomik model oluşturmaya çalışıyoruz biz. Girişim sermaye fonu aracılığıyla bu projelere bu desteği, ekonomik desteği sağlamayı hedefliyoruz.
Girişimcilere ve yatırımcılara cazip avantajlar sunan Antalya Organize Sanayi Bölgesi Teknopark'a başvurular online olarak yapılabiliyor.
Ar-Ge'si yapılıp üretilen ürünlerde kurumlar vergisi istisnası var. Çalışanların sigorta primlerinde, gelir vergisi stopajlarından, işveren priminden muaf firmalar. Makine aldıkları zaman bir takım avantajlar var. KDV istisnası var. Ciddi miktarda devletin desteği var. Onun için bu teknoparklar zaten gelişime çok açık ve yatırımcıların tercih ettiği üretim mekanları ve Ar-Ge mekanları. Projelerini hazırlayan arkadaşlarımızı Antalya Teknopark'a bekliyoruz. Online olarak müracaat edebilirler web sitemiz üzerinden. Doğru yerde, doğru bir mekan, doğru kurgulanmış bir teknokent burası. Kapımız tüm girişimcilere, tüm Ar-Ge yapan arkadaşlara açık. Biz her türlü desteği vermeye hazırız. Yeter ki gelsinler, bizimle konuşsunlar, müracaatlarını yapsınlar. Biz hazırız, onları da bekliyoruz.